Sahte Mesihlerin ortaya çıkması Hazreti İsa Aleyhisselam'ın tanınmasını engelleyecektir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ikinci kez gelişi hem çok büyük bir mucize hem de çok sevinçli bir müjdedir. Elçiler ve peygamberlerin gönderilmesi, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun ki Allah müminlere içlerinden kendilerinden onlara bir peygamber göndermekle lütufta bulunmuştur. Ayetinde de buyurulduğu gibi Rabbimizin insanlara bir lütfu ve nimetidir. Dolayısıyla iman edenler Hz. İsa Aleyhisselam'ın yeniden yeryüzüne gelişini şevkle ve heyecanla beklemektedirler. Ancak hadislerde bildirildiğine göre Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişinden önce sahte mesihler ortaya çıkacaktır. Bu gibi kişilerin ortaya çıkması insanların Hz. İsa Aleyhisselam'ı yeniden yeryüzüne geldiğinde bu durumu şüphe ve tereddüt ile karşılamalarına neden olabilir. Oysa bu son derece yersiz bir şüphedir. Çünkü birincisi, sahte mesihlerin ortaya çıkışı Hz. İsa Aleyhisselam'ın geliş alametlerindendir. Pek çok hadiste buna işaret edilmiştir. Bir hadiste şöyle bildirilir. Her biri Allah'ın Resulü olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı gönderilmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Bu durumda sahte mesihlerin ortaya çıkışı insanların şüphe veya endişeye kapılmalarını gerektiren bir durum değil, tam tersine Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişinin yakınlaştığına işaret ettiği için heyecan ve şevk duymaları gereken önemli bir işarettir. İkincisi, samimi olarak iman edenlerin sahte mesihlere aldanmaları hiçbir şekilde mümkün değildir. Çünkü Allah'ın izniyle Hz. İsa Aleyhisselam geldiğinde üstün ahlakı, peygamberlere has heybeti, nuru, derin imanı ve hikmetli tavırlarıyla salih müminler tarafından hemen tanınacaktır. Samimi müminlerin Hz. İsa Aleyhisselam'ı tanıyabilmeleri için hiçbir ispata gerek olmayacaktır. Sahte mesihlerin kendilerini ispata çalışmaları ise onların sahteliklerinin en açık delilidir. Hz. İsa Aleyhisselam'ın delillerinden biri yaptığı hayırlı faaliyetler olacaktır. Allah'ın izniyle dinsiz akımları, inkarın ve ahlaksızlığın insanlar arasında yayılması için çaba sarf edenlerin sahip oldukları ideolojileri fikri açıdan çok büyük bir bozguna uğratacaktır. Unutulmamalıdır ki sahte mesihlerin bir kısmı çıkmıştır. Bir kısmı da ilerleyen yıllarda çıkacaktır. En doğrusunu Allah bilir. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalancıların ardından Hazreti İsa aleyhisselamın geri dönüşünü de müjdelemiştir.